Merhaba arkadaşlar, bugün D H Y oyunun açılış videosunu çekeceğim. D H Y oyunun açılımı Deniz Halil Yiğit Oyun. Deniz ben, Halil kuzenim, Yiğit ise komşum, çok yakın bir arkadaşım olarak. Biz dedik e, oynadığımız oyunlardan neden başkalarını başkalarına göstererek eğlendirmiyoruz dedik. Tabii ki de bunu ben dedim. Arkadaşlarım da kuzenim katıldı. E, böyle bir şey yapalım dedik. Far Cry, Minecraft, Blackside, sonra G T A. G T A dört de oynayabiliriz. Prototip. Yani güzel, böyle savaşlı, stratejik oyunlar oynayacağız. Son sözüm, hayranlarımıza şu ismi vermek istiyoruz. D.H Y diye. D.H Y bilmiyorum ama biraz saçma geldi bana ama Yiğit söyledi bunu. Ben de kabul ettim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.